Arkadaşlar marketin girişi bu şekilde. Şimdi Türk marketine geldik. Marmara reklamları bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi Türkçe iyi ki varsın. <laughs> Marmara yazıyor.
<laughs>
Şöyle böyle bir girişi var.
Troya Market. Google Maps'te bulunabilir.
Troya Market. Aynen Google Maps'ten bakabilirsiniz. Dediğim gibi biz Keleti Pályaudvar'dan yürüyerek 10 dakikada mı geldik değil mi hala?
Max aynen.
10 dakikada geldik. Şimdi size böyle ürünleri göstereceğim. Fiyatlar nasıl? Hani bir fikir olması açısından bence denenebilecek bir yer. Bayağı da büyük bir yer. İçerisini göreceksiniz. Yani A101 şoklardan çoğundan büyük değil mi? Normal orta boy Migros gibi.
Ha, o boylarda.
Bence bir avantaj. Hani biz de bir şeyler aldık. Videonun sonunda belki gösteririm onları. Fiyatını söylerim. O zaman içeride görüşürüz arkadaşlar. Koska tayın ya. Severim. Efendim buradayım canım. Ay canımız çekerse alıp yapabiliriz aslında.
Tabii canım.
Baklava bile var ya hakikaten. Ama iyi midir?
Tabii ya onu.
Fiyatlardan sanki çok iyi değil gibi.
Zaten bir koçak beklemeyeceğim. Oha. Yok artık. Yok artık.
O yok artık, bunu beklemiyordum gerçekten.
<laughs> Sucuk, ha, ceviz sucuğu öyle bir şey diyorlardı.
Ne diyorlardı buna? Sucuk. Ceviz sucuğu değil mi? Fiyatı da ne kadar? Tanesi 500 forint. Arkadaşlar şimdi Türk marketine geldik. Buradan ihtiyacımız olan ürünleri almaya çalışıyoruz. Size de böyle dikkatimi çeken ürünleri göstermeye çalışacağım. Buraya <laughs> aslında ben Türk kahvesi almaya geldim. Böyle bir Türk kahvesi. Bunun fiyatı ne kadardı hala? 700 forint kilosu değil mi bunun? Bunun kilosu 700 forint.
Aynen.
Yani 50'ye böldüğünüzde işte TL karşılığını bulabilirsiniz. Bir tık pahalı ama %50 kadar da fark etmiyor. Denenebilir yani. Bunun için geldim. Bakacağım daha neler var. Hop kek, dan kek. Türkiye'de yüzüne bakmıyordum. Şu an heyecanlandım. Güzel mi değil mi? Ayçiçek yağı bile var ya. Bütün ihtiyaçlarımızı buradan alabiliriz gibi hala aslında. Normalde her şey var.
Bence alabiliriz. Şu an ben zeytinle kavuşma yaşıyorum mesela.
Zeytinyağları. Fiyatlar bu şekilde. Marmara Birlik zeytinler en sevdiğim zaten.
<laughs> Aynen.
Sepet serisi. Fiyat böyle. Yine bu şekilde fiyat. Bu normal benim hep aldığım kuru sele. 1200 forint yani ne oluyor?
Bu 800 gram kilosu 2800'e geliyor daha doğrusu.
800 forint. En sevdiğim makarna markası Ankara.
Ha, çünkü şehriye hiçbir yerde bulamıyoruz. Ama şehriyeyi göremiyorum her zaman aldığım şehriye. Ay mantı.
Dur şehriye
Mantı var hale. Ve şu kadar fiyatı 300 forint. 6 liranın biraz üzeri gibi.
Aynen. Altını biraz üzeri.
Kendime şöyle bir mantı aldım ya. Canım çekiyordu. Umarım güzeldir. Bir deneyeceğim.
Ben de alacağım.
Al bebişim.
Cemre bu arada.
Patlat.
Aynen.
Liraya aldığı şeyler bunlar mı?
200 küsür. 200 küsür liralık demlik şey
200 küsür liraya buradan şey alabilirsiniz. Ay bunun adını unuttum kız.
demlik.
Demlik alabilirsiniz.
<laughs>
Çaydanlık diyoruz bir de biz Karadeniz'de. Kilosu ne kadar şu? Kimyon bu. Bundan bir 200 gram kadar alayım ben. Teşekkürler. Sanırım Türkiye'nin bütün baharatları var burada. Güllaç bile var. Güllaçın fiyatı gözükmemiş olabilir. Böyle baharatların hepsi neredeyse var. Güzel pul biberimizden var. Tokat yaprağı. Ne kadar bunun fiyatı?
Ne kadar? 2600.
2600 forint.
2600.
Aynen. Alınabilir aslında yapacağız dersen.
Aynen öyle. Beraber aslında girişilik yapılır.
Yapmayı düşünürsek.
Bak büyüğü de var.
Ben bir kere lahana sarması yaptım bu arada. Çok kolay. Ya bunu da yapabiliriz bence. Bir deneriz.
Şu büyüğü de 4800.
Bir programlama yapıp deneyebiliriz.
Büyük boyu.
Bak küçükleri de var. Şunlar.
Tek sarımlık aynen. Ama
Böyle küçük de alınabilir.
200.
1200 forint hatta. Bu arada reyonları bayağı boşaltmışlar.
Ben Türkiye'de bundan hiç görmedim bile.
Ya ben bundan Türkiye'de yemiyorum bile ama şu an çok tatlı geldi hepsi bana.
Tutku ya. Aa. Mola.
Aa şey adı neydi?
Aa, Negro.
Negro ya. Fiyatı bu kadar. Bu arada az önce sahibiyle konuştum buranın.
Sahibi mi?
Evet sahibi diye anladım.
Hı hı.
Burayı daha çok Macarlar tercih <laughs> ediyormuş yani Türklerden çok neredeyse, çünkü Türk yemeklerine ilgi duyuyorlarmış. Böyle bulgurlar da var. Marmara markası. Fiyatlarını zaten görebilirsiniz.
Domatesli bulgur. Ömrümde görmedim ben bu arada Türkiye'de.
Domatesli bulguru ben Türkiye'de bile kullanmadım.
<laughs> Görmediğim şeyler.
<laughs> Sarı mercimek.
Bak şöyle.
Kıymalı mantı. Ne kadar bunun tanesi?
Domat fiyatı ne kadar?
3650 1000 gram.
Yok aşkım.
Değil mi? Altında yazan.
Şurada gözüküyor mu?
3650.
Ha şu.
Aha şurada gözüküyor. Adana kebap bile var ya.
3650.
Bu şekilde satılıyor. Tavuk döner var. Fiyatı bu şekilde. Yani arkadaşlar özetle eğer Budapeşte'deyseniz Türk marketinden Türkiye'ye ait her şeyi bulabilirsiniz. Hamsi mi bu? Hamsi de var.
<laughs> Karadenizli hamsiyi görünce.
Aa. Aynen direkt hamside heyecanlandım. Kalpçikler çıktı.
3650.
Bu ne? Bunu anlamadım.
Bilmiyorum aslında.
Bu da yine balık çeşidi herhalde.
O ne?
Soğanlar, incirler, kuru incirlerimiz, bütün yöresel şeyler burada bizim ürünlerimiz. Taze fasulye. Macaristan'da bulamıyorum mesela ben taze fasulye. Bu kadar fiyatı. Kiraz. Yine Macaristan marketlerinde bulamadım bu kadar. Bu arada çok büyük bir market. Yani şok market, Türkiye'deki şok marketlerden, A101'lerden bile büyük diyebilirim. Böyle bir sıra var. Sucuk, evet sucuğa bakalım. Sucuk reyonuna geldik. Pınar sucuk yok mu ya falan. Maske takmayı unuttum. Hale sucuk arıyor.
Sucuk arıyorum.
Böyle 5 euro, 6 euro. Şu Özye sucuğun tamamı herhalde. Helal etten yapılıyor diyor. Ama ben bu markayı hayatta duymadım. Sen?
Aynen öyle. Duymadım.
Hiç bildiğim bir sucuk değil bunlar.
Hiç bildiğimiz marka yok.
Cumhuriyet falan olsaydı. En çok özlediğim şeylerden biri de burada ayran ve beyaz peynir.
Aa,
Hepsi var. Bakın fiyata. 5000 forint, 1000 gram. Ayran ne kadar? Şu ayran 180 forint. Güzel. Sütaş'ın yine olgunlaştırılmış beyaz peyniri bu. Aklınıza gelebilecek bütün ürünler var. Krem peynirler. Üçgen peynir fiyatı. Peynir değil mi?
aynen. Örgü. Aa.
Nestle, şu neymiş Nestle dediği? Tatlı diyor ama ne tatlısı? Bunu ben Türkiye'de görmedim.
Hı.
Kaymak var. Gazi marka bu şekilde.
Almanya, Hollanda kadar markalar çok iyi değil ama idare eder.
İdare eder değil mi? Canınız künefe çektiyse böyle künefe kutuları var. 2 künefe var içinde mesela. 2450 forintmiş. Biraz pahalı ama canınız çekerse alabilirsiniz gibi görünüyor. Böyle karışık turşulardan var, Tat ve diğer markaların. Yine karşımıza burada tabii Marmara çıkıyor. Fiyat bu şekilde. Macarlar gelip gelip şu helvalardan falan alıyorlarmış ve Türk yemeklerini sevdikleri için markete çok fazla rağbet oluyormuş onlar tarafından. Koska lokumlar satılıyor. Biz buraya Keleti Pályaudvar'dan yürüyerek geldik. Gayet böyle 10 dakika falan sürdü. Ulaşımı çok kolay. Girişini de size zaten göstermiştim başta. Eğer burada yaşıyorsanız bence bir ihtiyacınız olursa değerlendirebilirsiniz. Çok uçuk fiyatlar kesinlikle değil. İhtiyaç olduğu halde bence katlanılabilir fiyatlar. Dana kıymanın kilosu 2800 forint.
Dana but 3500. Soslular var böyle. Üzerinde fiyatlar yazıyor.
Kuzular var şurada.
Ben de yarım kilo alıyorum.
Hayır, eğer yağsız istiyorsanız bunlardan çekeyim size.
Yo, benim için yağlı okey. Ben köfte olarak kullanacağım. Dana kıyma ben...
Yani köfte bunu köfte yapılmasın yağsız.
Ha, bunlar
Emirdağ köfte harcı bile var. Bu ne ya bak.
ne acaba?
Lahmacun baharatıymış canım bu. Ben de şey sandım, tarhana sandım.
Lahmacun ve Adana baharatı lütfen.
Aynen.
Ve çiğ köfte baharatı da ayrı bu arada.
Aynen. Bu arada arkadaşlar kendileri burada kesiyorlarmış etleri, helal kesilmiş. Bunu da öğrendik.
Ama daha hala denemedim.
Hı.
Buzlukta duruyor ama bu yok.
Yufkamız 700 forint yufkalar. En çok sevindiğim şey bu çünkü Macaristan'da yufka yok. Yani milföy varmış ama zaten bunlar her yerde var, tortillalar.
Lavaş aynen.
Ama şu yufka benim için kritik gerçekten. Şu an beni ancak gurbetçiler anlayabilir. Görüyor musunuz? Burma bile var. Fiyatlar da böyle. Şekerpare bile var. Baklavalar. Hepsini 50'ye bölerek ulaşabilirsiniz. Eti kara.
Sen çantanız sığar mı yoksa şey vereyim mi?
Sağar. Şimdilik elimizi korkak alıştırdık. Bunları aldık. Hale bunları aldı. Ben de bunları ama daha çok deneyebilirim. Kimyon çok kritik. Burada kesinlikle yok. Mantı kesinlikle görmedim. Türk kahvesi zaten yok. Bir de dana kıyma.